Evet, merhaba sevgili izleyiciler. Başlıyoruz derken işte başladık bile. Teknolojinin son harikası, önümüzde bir ekran görüyorsunuz. Ercan hocamız sağ olsun yemedi içmedi. Dedi ki Instagram'dan bakanların da mutlaka bir şeyler görmeye hakkı var. YouTube'a gitmiyorlarsa gitmezler. Ee, biz onlara hizmet edelim. Önümüze de bir ekran koyduk. Buradan da e, özellikle herkesin ne anlattığını göreceksiniz. YouTube'cular YouTube'da kalsın, Instagram'cılar da buradan görebilir diyelim. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Metincim, ne haber, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Ee, ne var e, menümüzde?
Haberlerde mi?
Oradan menümüze girmeden önce şeyi sorayım ya.
Menümüzde.
Bugün nasıl olacak? Oradan başlayalım. Boş ver menüyü.
Bugün e, şimdi yurt dışında birazcık realizasyon yaşıyoruz.
Hı.
Dün de Snap'in bilançosu kötü geldi.
Tamam.
E, Snap'in bilançosu kötü gelince Nasdaq tabii bu teknolojiler biraz kö- kötü, olumsuz etkileniyor.
Peki.
Dolayısıyla bugün yurt dışından bir desteğimiz yok.
Tamam, kendi başımayız.
Dün kendi başımızdayız. E, dün e, Avrupa Merkez Bankası elli baz puan arttırdı.
Tamam. E tamam, şeyde fena açmadı ya. Galiba, değil mi?
E,
Evet, iyi açtı.
Evet, vadeli sıfır kırk üç yukarıda,
elli baz puan arttırdı.
sıfır kırk yukarıda açtı.
sıfır kırk Tamam.
Korkulan kadar çok kötü olmadı dün Avrupa, yani bence olmadı.
Tamam.
Bunun da biraz da hani Kuzey Akım bir de devreye girilip bu enerji krizi çözülüyor mu beklentisi de vardı.
Peki.
Yurt dışından kötü diyorum ama biz böyle yurt dışına göre biraz daha artık e, olumlu ayrışıyoruz gibi. Yani yurt dışındaki düşüşleri hemen öyle alıp aa bunlar düştü biz de arada düş değil, değiliz biraz daha.
Hmm. Hadi bakalım, aynı oranda bize paldır küldür. Peki.
iki bin beş yüzün iki bin dört yüz seksenin üzerinde tutacağımızı da düşünüyorum. Ve yurt dışında aslına bakarsan gün içerisinde tekrar artıya da geçebileceğini de düşünüyorum. Yani dün böyle bir satış yediler ama bugün vadelilerde biraz daha telafi edeceklerini de düşünüyorum.
Gitti geldi. Tamam. O zaman biz bugün biraz hani şey var, e, kaçamak konuşuyoruz ya, temkinli iyimseriz yani.
Temkinli iyimseriz.
Heh, tam uydu böyle.
Evet, böyle özetleyebiliriz.
Temkinli iyimseriz. Metincim ne diyorsun?
Ben de iyimserim. E, temkinli e, bilançolar yok.
De değilim diyorsun. <laughs> Bayağı
Bayağı iyimserim.
Şöyle bir evet, yani niye iyimserliğimizi saklayalım ki yani şey
bayağı iyimserim diyorsun. Evet. Tamam.
Değil mi?
hani e, bugün cuma yalnız. Bugün cuma olduğu için piyasa biraz böyle özellikle kısa vadeciler korkuyorlar.
Tamam. Kapanışa doğru mu? Ha? Evet.
E, pozisyonlarını kapatıp gidiyorlar. Yani bugün vadeliler iyi açtı ama e, ben yatay bir piyasa bekliyorum.
Peki.
Biraz kar realizasyonları da gelebilir, e, geri çekilmeler olabilir.
Biraz da hisse bazında bakmak lazım.
Hisse bazında zaten mutlaka biz her yani fon yönetiminde de sürekli olarak hisse bazında bakıyoruz. Yani endekste çok fazla işimiz olmuyor.
Hı hı.
O yüzden beklentisi olan hisse senetleri e, öne çıkacak. Biraz da beklentisi zayıf olan şirketler olacak e, piyasada.
Onlarda satışların geldiğini görebiliriz ama ben genel bilanço beklentileri parlak olduğu için düşüşlerin alım fırsatı olarak kullanılacağını düşünüyorum.
Böyle dolarda adım adım Anadolu her gün beş kuruş üç kuruş rahatsız ediyor mu seni?
E, ediyor tabii mutlaka.
Hmm.
E, yani orada da son Merkez Bankası'nın dünkü açıkladığı e, e, kurallarda da hani işte resesyon korkusu var ama biz bu işte makro ihtiyati tedbirlerle devam edeceğiz ve parasal sıkılaştırmaya gitmeyeceğiz şeklindeki açıklamalar biraz zannedersem kurları ilgiyi artırmaya devam ediyor.
Hmm. Okey. Şimdi küçük bir not söylemem lazım. Ee, zaman zaman bize hisse senedi soruluyor. Ya dün konuştuk diyorsun, senin prensiplerin var.
Evet.
Dün konuşursan bugün konuşmam diyorsun falan.
Benim var.
Onların hepsini Spotify'dan e, herkes takip edebilir, seyredebilir.
Evet. Evet. Evet.
Daha şirkette var diye değişmeden e, burada yeni bir şey olmuyor.
Evet.
Grafik aynı grafik, bir şey de olmuyor. E, Bilun diyor ki herkes Spotify'dan buyursun. Aynısını dinlesin. Aynı insanlar aynı şeyleri söylüyorlar. Evet, peki <laughs> söyle bakalım menüde ne var?
Bu arada not da alıyorum sırayla. Önce yazanları da şey yapmıyorum.
Tamam.
Gerilerde kalıyor sonra bize yazanlar. Ee, şimdi Aksigorta'dan başlıyorum.
Söyle bakalım. Güzellerini mi söylüyorsun?
Aksigorta tabii tabii.
Tamam. En güzellerinden başla.
Kötüler yok bende. Ee, şimdi yeni bir şey kuruyor. Ee, yüz bin T L ödenmiş sermaye ve yüzde yüz bağlı ortaklık şeklinde Sabancı Agea Sağlık Sigorta Şirketi kurulmasına karar veriyor.
Niye kuruyor? Yani varken zaten.
Muhtemelen e, faaliyetlerini daha sonrasında ayırıp e, yani başka işler olabilir diye düşünüyorum.
Ha. Başka işler olabilir belki diyorsun. Hadi bakalım, hayırlısı, onu takip edeceğiz.
Cüsan'da güzel bir haber var. E, dün de geçen gün de Cüsan'la ilgili bir haber vardı.
Evet.
Neften alacağı vardı. Bu sefer de bir iş almış. üç buçuk milyon dolar. Projenin gidişatına göre artı eksi yüzde on değişiklik göstermesi mümkün diyor.
Hı hı.
E, geçen sene hasılasının bir nokta sıfır dokuz milyar T L e, olduğunu düşünürsek bu hani iş çok çok büyük bir şey olmayabilir ama iş bağlaması yine olumlu diyoruz. DESA bu daha önceden e, şey, Floransa'da, İtalya'da bir şey kuracaktı.
Hı hı.
Onu bildirmişti. E, onun devamıyla yapılan çalışmalar kapsamında karar vermiş bu. E, DESA International olarak karar vermiş kurulmasına.
Tamam. Ne güzel şeyler bunlar ya, moda böyle İtalya'da falan değil mi?
Evet. Evet. Kervan Gıda'da, günün en güzel haberi Kervan Gıda'da üç milyon adet e, pay geri alımı tamamlamış.
Tamam.
Bunu on iki milyon adete çıkartacağım diyor. Yani dokuz milyon adetlik daha geri alım yapabilir. Bu Kervan Gıda ile ilgili güzel bir haber. Bunun haricinde çok ciddi bir şey görmedim. Tire ve Olmuksan'ın da S P K birleşmesine izin vermiş.
Yine bir halka arz geliyor.
E, Obese, Obesa Bilgisayar ve Danışmanlık on nokta elli T L'den hal-, halka arz edilecekmiş.
Birine S P K izin vermiş.
Hani de, daha detaylarını bilmiyoruz bunun.
Evet evet, daha bir şey belli değil. Ona, ona da Metin hocamız bakar.
E, ona konuşuruz.
Ondan sonra e, bize söyler ki ne
Hı.
Evet.
yapalım ne edelim diye.
Çalışır bakarız.
Evet, yer çekimine karşı koyan hisseler, hemen onlardan başlayalım.
<clears throat>
Buyurunuz efendim. İlk hisse sizin.
Sizin e, gezdiğiniz, tozduğunuz Hillside'lar ve şeylerle ilgili. <laughs> Alarko e, olur mu öyle şey ya?
<laughs> Tatillerim gözünüzde kalıyor ondan <laughs> sonra.
Destekliyoruz ve e, <laughs> Alarko Gayrimenkul karşımızda e, alageyik mi diyorlar?
Alarko gayrimenkul.
Ne diyorlardı?
Alageyik.
Evet, Alarko Gayri. Metin de çok seviyor bunu.
Hadi konuşacağız bu arada, not aldım.
Tamam. Alarko Gayrimenkul e, kasada bir sürü para vardı. Sonra Bodrum'da bir otel alındı bildiğim kadarıyla. E, o çok güzel bir otelmiş. Çok e, yakın zamanda değil ama herhalde seneye şeye girecek. E, hizmete girecek. E, büyük ve çok güzel bir otel. Galiba da böyle devam edecek. Yani e, turizmde yeni yerler alarak falan. Fakat burada şeye dikkat etmek lazım. Ben grafik hazırlanırken bilgi vereyim. Alarko Gayri'nin içinde e, bunlar genelde kirada oluyor değil mi Metin? Yani sabit bir, mesela Hillside şeyin içinde, Alarko Gayri'nin içinde ama ayrı bir müessese ve bir kira ödüyor o Alarko Gayri'ye.
Alakar'ın içinde.
Dolayısıyla hani Hillside'da o ödediğimiz lahmacunlar, şunlar bunlar paralar şeye gitmiyor. Ee, Alarko Gayri'ye gitmiyor.
Gitmiyor.
<laughs> Niye gülüyorsun?
Ya şöyle şimdi geçen sene bu arada bu ekranı ben çok beğendim.
Nereye gidiyor onlar? Söyleyin bakalım.
YouTube'dakilerden e, tor, tor onlara
Evet evet, teknolojinin son harikası bu. Ee, kimse de yok, bir tek bizde var, görüyorsunuz bu ekranı.
yani
İşte yayında önümüzde duruyor. Sağ olasın Ercan'cım, Mako'cum, Bilincim ve tüm arkadaşlarımız, devam. Söyle abi Alarko Gayri'yi.
YouTube YouTube YouTube'dakilere torpil geçiliyordu ama şimdi Instagram'cılar da artık buradan çok güzel görecekler.
Evet. <clears throat> Onların başı kel diyelim.
Zaten takipçi sayımız da sürekli olarak artıyor bu sebepten dolayı.
Vallahi tam da denk gelmiş. Bir de birileri diyordu ki ya masa öyle güzel olmuyordu şeydi falan. İşte buyurun size teknolojik bir masa yaptık.
Aynen öyle. Şimdi Alarko G I O geçen sene bir strateji değişikliğine gitti ve artık turizm e, tesislerini alacak ve kendi grup şirketlerine kiraya verecek şeklinde bir strateji değişikliğine gitti.
Evet. Hı hı. Tamam.
Artık bundan sonra yapsatçı ya da sat yapçı e, şekilde gitmeyecek. Dolayısıyla bundan kaynaklı e, bir işte yeni yatırımlarına başladı. Grafikte teknik olarak bakıyoruz tabii biz şu anda, hani bu tavsiyelerde daha çok güçlenme işaretleri var.
Tamam.
İşlem hacminde artış var. Bu ortalamaların da kısa vadelilerin orta vadelileri yukarı doğru kesin, kesmek üzere olduğunu yakalamış bizim araştırma bölümümüz.
Hı hı.
Dolayısıyla çok dikkate değer güzel bir teknik görüntüsü var. Temel tarafını zaten çok uzun uzun konuşmaya gerek yok. Hani e, o tarafları.
Orada biraz hafif hacimde de sanki yukarı doğru biraz bir şey var.
Orada bir renk, ver, renk vermiş olduk. Hacim de artıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yukarı doğru bir hareket de var. E, döviz long olan bir pozisyonu da var bilanço yapısı olarak.
Hı hı.
Dolayısıyla hani evet.
Tam da sezonu işte, gelirler artacak falan filan. Bir de dükkanlar bir yerler vardı Küçükçekmece'de. İşte bazen onlar kiraya veriliyor, satılıyor.
Evet. Oradan kira gelirleri alınıyor.
Onlardan da ara sıcak tadında bir bilgiler, haberler geliyor.
Doğru. Doğru.
Peki devam edelim Alarko Gayri'den sonra.
Otokar. Otokar. Otokar.
Otokar. Yine pahalı hisselerden biri.
Otokar'a.
Yani pahalı derken birim fiyatı pahalı, şeyini bilmem.
Otokar. Şimdi Otokar da belli ki hani bilançoya yönelik bek- beklentileri de güzel olan bir şirket.
Evet. Formüla'ya katılmış abi. Ne o? Nasıl fırlamış gitmiş.
Aynen öyle. Şu yatay direncini kırmış ve üzerine atmış durumda.
Evet.
Artık güzel bir görüntüsü daha da güzelleşmiş. Dolayısıyla dört yüz altmış yedi üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendinin devamını e, ben beklerim. İşlem hacminde de artış var.
Yani toplanmış gibi bir görüntü var. Tabii e, şey yani kısa vadeciler için yani işler zor tabii.
Hı hı.
E, yani bir geri çekilme olduğu zaman belki gün içerisinde daha hesaplı fiyatlardan alma fırsatı da verebilir. O yani e, gelecek olan kar satışlarına karşı da tabii açılışta dikkatli olmak lazım.
Yok yok, yer çekiminde bir hisse yok. Yer çekiminde üç hisse var.
Ya Alarko Gayri, OTKAR. Şimdi bir tanesi daha geliyor.
O da Gözde.
O da Gözde.
Gözde.
Alarko Gayri OTKAR Gözde.
Evet. Gözde de keza aynı şekilde. Bu da mesela şöyle bir şey var.
Tamam.
Burada sanki o, ters omuz baş omuz formasyonu benzeri bir görüntü de var. Ee, yani o yüzden o da güzel.
Peki.
Hem hacimli, hacimli kırılımları e, işaret etmişiz biz bugünkü bültende. Dolayısıyla e, o yani güzel e, yakalanmış, e, hareketler de sert. E, önemli direnç seviyelerini kırmış. Yine burada da benzer bir formasyon var. Alarko gayrimenkule paralel bir şekilde.
Tamam.
E, kısa vadeli ortalamaların orta vadeli ortalamaları yukarı doğru kırdığına dair işaretler var.
Peki Gözde'yi de üç evetle uğurluyoruz. Onu da biz tekrar görmek istiyoruz önümüzdeki günlerde bizim yayınımızda.
Evet.
Burcucuğum, e, söyle bakalım istek parçalarda neler var?
Evet. İstek parçaları not alıyorum hepsini sırayla. Dün kim marketi e, şey kim Erik konuşmadınız diyorlar. Dün konuş, konuştuk.
Konuştuk. Konuştuk.
E, işte yine Spotify'a yönlendireceğim tekrar burada.
İşte buyurun Spotify. Tam bir örnek, buyurun.
<laughs> Lütfen dün konuşmuştuk yayında.
Doğruca Spotify'da hemen orada görebiliriz e, o hisseyi.
Lütfen dünkü yayınımızda dinlemenizi. Evet. İlk, ilkten başlayalım.
Devam.
Arsan, Avot, Fade. Yani sırayla gidiyorum bunlara. İlk yazılanlara. Dün de konuşmadık diye düşünüyorum.
E, Arsa'nın da bir defter değeri şey falan bir ara düşüktü. Ben de takip ediyordum. Onlarda da bir şey var. Aktifte bir gayrimenkul var. E, yapılmakta olan yatırımlar falan diye gözüküyordu. Sonra ne oldu bilmiyorum. Bak dün yine bir hareketlenmiş.
Şimdi bu bu şirket e, yani ana faal evet ana faaliyeti olarak e, tekstil
Enerji işi de var değil mi? Metin.
Ne güzel olmuş bunun grafiği böyle ya.
işiyle uğraşıyor
Güzel
Kim yaptı bunu?
ama e,
başlamış. <laughs> Güzel güzel olmuş.
<laughs>
Beğendim.
Evet.
ana faaliyeti tekstil işi olmasına rağmen iki tane bildiğim kadarıyla iki tane enerji üretimi yapan bir iştiraki var.
Hı hı.
Dolayısıyla oradan bir gelir e, sağlaması bekleniyor. Ama tabii birinci çeyrekteki e, şeysi e, ben hatırladığım kadarıyla çok parlak gelmedi.
Evet.
E, niye bilmiyorum. Çok yakından baktığım, takip ettiğim bir şirket değil ama hani birinci çeyrekte enerji üreten şirketler çok parlak rakamlar açıklarken bu açıklayamadı. Şimdi de burada teknik olarak bir ilgi var hisseye. Ee, belki bir daha başarılı bir ikinci çeyrek rakamları göreceğizdir. E, işlem hacmi de artış olmuş. Yataydan çık.
Evet, iki üç gündür bir şey var belli ki orada, baksana.
Evet, evet var. Yataydan çıkmaya çalışan bir teknik görüntü var.
Peki süper. Devam. Ne dedin ikinci?
Ee, Alem Bey, evet, teşekkür ederiz. <laughs> Kısa bak kahvemi. Philip pardon da içmek istedim.
Tamam peki. Söz. Söz veriyoruz.
Onu, tamam.
Alain Diamond. Evet.
Alem benim çok sevdiğim bir müşterimdir.
Öyle mi? Aa, tamam.
Evet, evet.
E, tamam söz veriyoruz.
Selamlar olsun burada. Evet.
Ee, hem de sıfır, sıfır bardağı size e, yollayacak Burcu.
Avot ve Fade diyorum.
Avot.
Avot ve Fade.
Yani burada da çok kısa vadede bakacak olursak orta, orta ve uzun vadede düşüş trendinde olduğunu görüyoruz hissenin. E, kısa vadede de bir, bir hareketlenme olmuş. İşlem hacminde de artış var. Yani şu e, burası nedir? iki yüz günlük hareketli ortalama iki on beş gibi bir yer. Buraları test edebilir. Üzerinde kalırsa hareketin ve yeni alıcıların geldiğine şahit oluruz.
Şimdi burada benim şöyle bir tespitim var Metin. Ee, genelde bizi izleyenlerin sorduğu soru, yani işte Avot şeyle başladık, Arsan'la başladık, Avot'la başladık.
Evet.
Hani dün buna bir ilgi duymuş, ucundan bucağından bulaşmış.
Evet, kesinlikle. Bulaşmış.
Ee, ya hareketle başlıyor mu başlamıyor mu? Ben bunu bugün tutayım mı, alayım mı, satayım mı? Biraz o gözle gelen sorular.
Doğru. Doğru, doğru. Çok çok haklı Can abi.
Ee, yani dolayısıyla biz eğer onlara iyi bir hizmet çıkaracaksak bu böyle devam eder. Bak, sen farz et ki her yorumladığın kağıdı dün yapışmışsın. Belki de Allah bilir kapanışa doğru yukarıdan bir yerden almışsın. Yürek ağızda ya bugün açarken daha da yukarı gider mi? Ne olur e, endişesinde bakıyorsun. O gözle yorumlarsan e, yani dakikalara indirirsek şeyimizi e, çok daha sanki millete hayırlı olacak gibi.
Aynen.
Hani son uzun vadede bilançosu ne olmuş falan oralarda değil arkadaşlar.
Aynen.
E, mümkünse bugün e, tomografi ne olur onu soruyorlar.
Ya.
Evet, devam edelim.
Fade'ye geçelim mi? Bu sefer de bardak şeyi oldu.
Geçelim. Bardak projesine de gireriz.
<laughs>
Bardak projesi, tekstil tamamladık. Tekstil bitmedi bu arada. Ara ara her zaman şey yapabiliriz.
Tekstil bitmedi.
Bardak da yaparız, tekstil de yaparız. Koskoca PhillipCapital. Buyurunuz. Devam. Metin Bey.
Şimdi burada da kısa vadede düşüş trendi devam ediyor halen daha. Arada böyle bir günlük bir spike dediğimiz hareketler görüyoruz. Böyle çok böyle yanıyor, yanıyor, sönüyor. Yani burada mesela pozisyon, mevcut pozisyonlar için mutlaka hani şu seviye altı kırklar stop loss olmalı. Ee, onun dışında buranın hedefi işte ilk planda yedi on dört gibi bir yerleri görmek olmalı. Yani kısa vadeli traderların zaten şeyleri vardır. Kendilerine ait bir stratejileri vardır. Bizim de bu böyle bir hani bir vizyon çizmemizde bir sakınca yok bence.
Peki. Tamam, devam ediyoruz.
Tamam, dün sen Can abi Bossa'ya mı bakıyordun?
Ee, Bossa, Bossa'ya e, bir izleyicimiz sordu Bossa'yı.
Bir, bir izleyicimiz daha yazmış tam
Bossa yüzde beş yüz civarı bir şey yaptı.
bedelsiz yaptı.
Bedelsiz yaptı.
Aynen.
Ondan sonra yine bir ara tavanlardaydı.
Gene bir gidiyordu, gidiyordu.
Yukarıdaydı.
Şimdi hala bir çok evet,
Bossa güzel bir kağıt, şey, kâr da getirdi bildiğim kadarıyla.
Borsa, borsa zaten birinci çeyrekte de parlak bir görüntüsü vardı.
roket olmuş zaten.
Aha.
Yani yine yükseliş trendi devam ediyor. Önemli direnç seviyelerini kırmış. Yukarı doğru hareketini devam ettiriyor. Dolayısıyla e, elindeki pozisyonu olanlar, hele yatırımcılarsa sahip çıksınlar ve bilançolarını beklesinler, görsünler.
Hı hı.
Ondan sonra bir değerlendirme yapıp karar versinler.
Valla Bossa deyince dönüp dolaşıp benim aklıma hep şey geliyor.
Sta-
Rahmetli Faruk Ebubekir, e, eski sahibi, Banvit'in de sahibiydi.
Hı.
Önce Banvit, sonra e, işte Bossa satışı.
Hı.
E, ben yirmi sene evvel biz bu işleri yaparken bizim çok kıymetli hem bir abimiz hem de büyük bir müşterimizdi.
Hı.
E, çok keyifli bir insandı. E, Allah rahmet eylesin. Gani gani buradan sevgi saygıyla analım.
Rahmet eylesin. Canlı yayına başladığınız günden beri yazıyorum. Nugyo lütfen.
Evet.
Buyurun Nugyo, hemen hemen durduralım servisi ve araya alalım.
Nugyo. Yani teknik olarak bakabiliriz.
Evet, temel olarak takip ettiğimiz bir şirket değil.
Temel olarak çok takip değil ama.
Yani temelleri hatırladığım kadarıyla da pahalı gözüken bir hisseydi.
Tamam.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda da halen daha düşüş trendi devam ediyor bunda. Herhangi bir e, işaret yok ama şuradaki işlem hacminin artmış olması ilginç. Yani bu, bu diplerdeyken bu kadar işlem hacmi ilk iki sebepten e, olur.
Hı hı.
Ya hisse toplanıyordur, e, yani birilerinin el değiştiriyordur veyahut da hani burada bu, bu fiyatlardan bile halen daha satış e, e, geliyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü bu hareket e, bir yukarı harekete sebep olmamış.
Hı hı.
E, daha çok geri çekilmesine sebep olmuş. Dolayısıyla burada halen daha hissenin dağıldığını farz etmek lazım.
Evet, bakmasak daha iyiydi neredeyse.
Evet. <laughs> Onun gibi bir şey oldu.
<laughs> Sağ ol Metin'ciğim. <laughs> Evet, devam ediyoruz.
Aa, Akfen gayrimenkul. Bunu da hiç konuşmamışız ne zaman ne zamandır.
Akfen Gayri. E, evet.
Bir de dün e, söylemiştim e, yazılımlardan A R D Y Z Kontrolmatik, biraz onlara da bakalım bugün için diye.
Hı hı. Evet,
Burada da bu,
Vaktimiz kalırsa
vaktimiz var.
burada da çok dar bir alanda işlem görülüyor.
bakarız.
Hani böyle artık hani trend çizgisi bile çekmekte zorlanılan bir görüntü var.
Hı hı.
Çok e, sıkışmış belli bir yerde artık hani daha böyle force, daha böyle yüksek bir e, hareket e, şeysi yapmak istiyor.
Ya bunları tetikleyecek olan herhalde bir haber değil mi Metin? Yani bir
E, ya da
Evet.
yeri aldı, bir şeyi sattı.
yatırımcı ilgisi ya bir bilanço bir şey yani.
Evet, evet. Yani böyle bir şeye ihtiyacı var. Bildiğim kadarıyla bu şirket şeyde dövizde e, short kısa pozisyon taşıyan bir şirket.
Hı hı. Hı hı.
E, otelcilik hizmeti veriyor, e, hizmeti yapıyor.
Hı hı.
Çok böyle e, anlamlı bir şeyler değil. Bu şuradaki hareket mesela ilginç e, şey.
Yoğun bir hacim olmuş orada.
E, yoğun bir hacim olmuş ve hisse düşmeye devam etmiş. Burada da dediğim gibi hani sanki şey gibi hisse hmm, da- dağılıyor gibi.
Bir detoks. Detoks sezonuna girmiş.
Hala dağılıyor gibi, evet.
İlun kapat hoca diyor.
Rusya operasyonları var ya Akfen'de.
Kapatalım mı zamlı mı yapalım hocam?
Sen bilirsin, estağfurullah. Burada takım kaptanı sensin. Biz senin, ben ve Metin senin başarıların için koşturuyoruz.
Hadi zamlı olsun be, cuma cuma. Şimdi kırar mıyız?
Evet. Zamlı yapıyoruz. Evet. beş dakika zam yapıyoruz.
O zaman son, o zaman beş dakika.
Peki.
Tamam.
Akfen'de, Akfen'de, Akfen'de Rusya operasyonları var ya orada.
beş dakika daha zam var. Buyurun Ercan Hocam.
Ha, Rusya operasyonu.
Ne yapıyor Rusya'da? Ne oluyor?
Akfen'deki Rusya.
Otelleri falan yok.
Var, var, var.
Rusya'da oteller var. Peki.
Bir, birden fazla.
Biraz o da baskı altında kalmasına sebep oluyor kağıdın, evet
Tamam.
Evet.
doğru.
O zaman şöyle yapalım. Bu bizim hani anketler yapıyoruz falan, seninle beraber program yapıyoruz ya. Bir tanesini hakikaten Akfen'i de koyalım. Ee, ne olduğunda borcumuz borç olsun söyleyelim. Kiler Gayri.
Peki.
Bak bir tane ben buradan söyleyeyim.
Ko tamam tamam tabii tabii tabii.
Ne olur ya. İzin ver bana.
tabii.
Bak ne güzel yazmışlar işte. Kiler Gayri'ye bu hisseye bakar mısınız? Bakmaz mıyız ya?
Bakmaz mıyız?
Evet.
Tamam.
Kiler Gayri. Buyurun. Bir de Kiler Holding var.
Şimdi evet, o yani sanki bunlar birbirlerini etkiliyor, tetikliyor olabilirler bu hareketlere paralel baksınlar ilgilenenler.
Yeni çıktı. Tamam. Tamam.
Burada da mesela e, kısa vadede bir e, hareketlenme olmuş, hisse ortalamalarının üzerine çıkmaya çalışıyor. E, yani şurası mesela e, on sıfır beşin üzerinde kalmış, sonrasında da bir yükseliş hareketi başlatmaya çalışmış. Yine burada da iki yüz günlük hareketli ortalaması bir yirmi ikiden geçiyor.
Evet.
Sanki buraya kadar da bu yükselişin devamı kolay olacak gibi gözüküyor.
Olacak gibi gözüküyor.
Evet.
Peki.
Destek olarak da bir on bir sayılabilir.
Ya Metin bir tane de sen söyle, kendin söyle, kendin bak ya. Biz sana hep bir şeyler söylüyoruz. Abi şuna bak, buna bak diye. Yok mu senin gönlünden geçen? Bakın size şunu ısmarlıyorum ben diye sen bir tane söyle bakalım.
Yani şöyle biz hep ben hep ya grafik
Ta- tavsiye de ettiğim bir şey olsun yani.
temel olarak baktığımız için sürekli bilançosu bilançosunu parlak gelecek olan sektörlerden seçilecek.
Tamam.
Mesela banka banka bankacılık sektöründen bakalım.
Tamam, sevdiğin söyle bir tane. Bakın bu da bizim size bir şeyimiz olsun, e, iyiliğimiz olsun.
Mesela
Metin Hoca kendi çıkınını açtı. Dedi ki benim baktığım hisselerden birkaç tane söyleyeyim size dedi. Buyurun.
yani yüksek karlılık artışı sağlayabilecek Akbank'a bakıyoruz
Hangisi, neye bakıyorsun abi?
Akbank.
Akbank'a bakıyorsun.
mesela. Akbank'ta da mesela bakın bu dokuz nokta bire kadar burada bir yükseliş potansiyeli var hissenin.
Tamam.
E, devamı gelebilir.
Tamam, biz Akbankçıymışız. Metin Hoca öyle diyor.
Yok, Akbankçı değil, yani öyle şey yapmamak lazım, e, söylememek lazım.
Değilmişiz.
Teknikten desteği evet, de, tek
Etiketlememek lazım.
Tamam.
teknikten görüntüsü aklımda kalanlar. Yani mesela bir diğer banka Garanti Bankası, e, bunda da yani, yani güzel bir görüntü var.
Peki. Tamam.
Bunu da inceleyebilirler. Ondan sonra e, perakendecilerden e, bak bakalım.
Tamam.
Onlardan da Migros'a bakalım.
Migros dün elli elli bir elli iki oralarda dolaşıyordu.
Mesela bakın Migros, Migros gayet güzel.
Evet.
Burada mesela görüntü yani perakendecilerin arasında şokla beraber Migros'un
Ee, Migros'ta ikinci çeyreği ne bekliyorsun? Bir iyice bu finans şeylerinden yükünü attı diyorlar. İkinci çeyrek daha iyi gelecek diyorlar falan. Var mı öyle bir şey?
aynen öyle var. Yani bir yani nette sanıyorum iki yüz iki yüz elli milyon civarında bir kar açıklaması bekleniyor.
İyi mi?
İyi bir rakam. Yani Migros için çok iyi bir rakam.
Peki. Tamam.
Fiyat çok mesela bu böyle böyle bir dev için e, ucuz sayılabilecek. Burada eksik işte o, o da onun için de yatırımcının biraz sabırlı olması lazım.
E peki tamam da F K'lar M K'lar onları da görüyor musun? Ha.
Çünkü iyi şeyler yapıyor. Onların nemasının alması için biraz zamana ihtiyacı var.
Anladım. Hacimde sanki hafif aşağı doğru bir şey var mı?
Teknik e, hacim istenilen ölçüde artmamış.
Hı.
Onu söyleyebiliriz. Ama yani bu da mesela yer çekimine dün eksi kapatan endeks düşünürsek şayet bu da mesela güzel bir hareket.
Haftaya duyur artık.
Yani endekse ters bir
Kesinlikle.
Evet.
hareket. Bakın.
Evet. Günaydın. Bir tane de Burcu Hanım söyler mi? Evet.
Burcu Hanım buyurun.
Haftaya söyler artık.
Neyi söyleyecek?
Haftaya.
Hepsini aynı gün söylemeyelim. Bugün Metin Hocam söyledi.
Ya bir tane söyle söyle.
Haftaya da
İstemişler ya. Söyle bakalım. Sen ne istiyorsun söyle. Şarkı söyle <laughs> diyor. Hadi söyle bir hisse.
Sabancı Holding
Sabancı Holding ha. bir liraya altmış kuruşa satılan hisse. Buyurun. Koskoca Sabancı'ya bakın.
Evet, Sabancı da Sabancı da yani nispeten çok kuvvetli olmasa da onun da görüntüsü bence güzel.
Evet.
Ee, şöyle bir şeysi.
E, Sabancı dediğin zaten sıfır yetmiş Akbank gibi bir şey yani neredeyse.
gibi.
Evet, evet. Akbank'ın e, bilançosunda ağır, ağır bir hareket eden bir, bir hisse.
Türevi gibi. Evet.
Bu da e, yani şuradaki direncine kadar bir hareket yaparsa yirmi nokta otuz gibi
Sabancı da tavan olmaz ya.
Hı hı.
bir, bir direnci var. Oraya kadar yükselişini sürdürmesi bence makul olur.
Evet.
Bu arada ben bir sene şey gördüm.
Devam ediyoruz. iki üç dakikamız daha var.
iki üç dakika gördüm. Park Madencilik bu senet Ne zamandır birisi ısrarla yazıyor. Ben de hiç çok, çok uzun zamandır takibimde değildi ama şimdi bu kozalardan sonra buna hiç bakmadığımızı fark ettim Metin Hocam.
Park Madeni.
O yüzden bir bakalım diye aklımdan geçti. Genelde hep kozara falan bakıyoruz bu şeyde, sektörde.
Ya şöyle, bu şirket bildiğim kadarıyla e, elinde bir tane lisansı var. E, Konya'daki bir kömür santralinin lisansı var.
Hı hı.
Ama ortada santral yok.
Hı hı.
Evet.
E, bir kömür şeysi var. E, söyleyeyim. E, kömür ruhsatı var ve bu ruhsatı kaybetmemek için de bunu redovansla ihaleye çıkarttı ve kömür satışından gelir elde ediyor.
Lisans sonra ama şey yok.
Hı hı.
Hmm.
Ama bu da tabii hani birebir ölçeklendirdiğiniz zaman bu şirketin büyüklüğüyle alakalı bir, bir görüntüsü de değil. E, teknik görüntüsü fena değil. Yani bu orta
Değil, evet.
Baksana üç kere değmiş değmiş geri gelmiş.
vadede yatayda aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Hani biz burada şirket çok faal bir şirket değilmiş gibi anlatıyoruz ama e, görüntüsü, teknik
Farklı konuşuyor.
Hı hı.
görüntüsü çok e, fena olmayan bir görüntü. Orta vadeli bir düzeltme yapıyor ve hani şurası altı lirayı aşağı kırmazsa şayet bu hisse takip eder teknik olarak.
Evet, bu arada ekranda da çok güzel gözüküyor Metin.
Güzel.
Ee, senin söylediğin grafikler e, harika.
Harika gözüküyor gerçekten. Hadi.
Ee, şey Ostim, Ostim'e baksana. Ee, çünkü e, birkaç kere almış mıydın?
Ondan not almıştım hakikaten.
Tamam. Ostim'e de bakalım.
Sanırım vardı.
Ee, bu tip e, daha az ender yorumlanan hisseler daha iyi hizmet oluyor İzleyicilerimiz için.
Hı hı.
Akbank'ı herkes söylüyor ama Ostim'i işte Philip söylüyor. Buyurunuz.
Yani burada da e, yani e, çok bu şey mi acaba? E, bu hangi pazarda işlem görüyor ya? Çok e,
Kadıköy semt pazarında.
<laughs> kısa vadede e, kısa vadede
Hangi pazarda görecek abi? Vardır gördüğü bir pazar. Bir bakan arkadaşımız olursa hangi pazarda görüyor?
Bir, bir pazar, hani hangi pazar?
Metin Bey anket yapıyor. Evet.
Son iki dakika.
Gönlünden hangi pazar geçiyorsa orada işlem görsün.
ya burada da bu iki lira iki lira gibi bir direnci var teknik olarak.
Evet abi.
Ortalamaların üzerinde fena değil, güçlenmeye çalışıyor.
Tamam.
İşlem hacmi yukarı doğru giderken de artıyor. Ee, görüntüsü çok kötü değil, gayet iyi. Yükseliş trendinde kısa vadede.
Tamam, çok güzel.
Ana pazar.
Ana pazarmış bu arada.
Ana pazar.
Ana pazarda işlem görüyormuş.
Hmm.
Onu da öğrenmiş olduk Metinciğimin sayesinde.
İki haftadır İdeas.
Ben yani sanki alt pazar mı acaba diye geldi aklıma
Tamam,
Yok yok, güzel,
da.
son bir şey e, konuşmamışız.
ana pazar olmuş. Devam söyle. Neyi?
Gerçi çok da şey olduğunu düşünüyorum. İdeas'a bakalım bir. Yani teknik anlamda son son.
Tamam.
Yani muhtemelen bakmışızdır ama evet.
İdeal finansal teknolojiler.
Yani son kez bakıp yayını kapatalım bunda da.
Bu da maalesef bu da düşüş trendinde.
Bunda da pek bir görüntü yok.
Eğer yanlış hisseyi açmadıysam ee, bu da düşüş trendinde ve taban yapmaya çalışıyor.
Yok yok, doğru.
Ee, zaman zaman bir spike koyuyor. Sanıyorum orada kısa vadeli insanlar alıp satmaya çalışıyorlar. Ondan kaynaklı bir görüntü var.
Hı hı. Bir hacim oluşuyor falan, bir türbülans var.
Ama sonra bir gene bir kafaya çakılıyor
Evet, çok böyle teknik teknik
Tekrar geliyor.
yani.
Ee, bu hedef grubu, hedef grubuna bağlı bir hisse mi acaba? Çünkü hedef grubu dün çok hareketliydi. Belki son bir iki gündür.
Aa, hedef girişime de bakacaktık. Bak unuttum onu.
Evet, hedef girişimi, hedef girişime de bakalım.
Son hedef girişime de bakalım, o zaman kapatalım. Hadi.
Son dakikada.
Evet.
E D F G.
İşte hedef yok, Hedef Yatırım Bankası oldu, arkasından varlıkla ilgili kiralama şirketi oldu ama hedefler oldukça hareketliydi.
Şey oldu.
Evet, düşüş trendi devam ediyor burada da.
Evet.
Orta uzun vadeli, kısa vadeli de böyle bir geri geliyor.
O elli günün altında yukarı çıkıyor, geri geliyor falan.
Evet, yani bir türlü dikiş tutmamış e, görüntüsü var. Kısa vadeli ortalamaların geçtiği seviye ve aşağı yukarı iki on altı gibi.
Tamam.
Buranın üzerinde kalabilirse şayet bu hareket, bu düşen trendini test edebilir. Orada aşağı yukarı iki yirmi beşe falan geliyor. O seviyelere dikkat edilerek e, yani üstünde pozisyon açılabilir.
iki yirmi beş, iki yirmi beşi kuvvetli geçerse güzel, yoksa
Evet. Ama nedir şirket ne değildir
Ben de takip ediyorum bunu da.
hmm.
hiçbir fikrim yok yani.
iki yirminin üzerinde. Tamam, kapatıyoruz.
Evet evet girişim sermayesi dokuz elli beş.
Benim bize çok kızıyor artık.
Evet, Bilun e, <laughs> sanki e, burayı bize kiraya vermiş gibi. Hani derhal boşaltın, bir sonraki çekimler başlayacak havasında, tamam diyor.
Moda çekimlerine başlayacağız bundan sonra.
Evet, evet çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için bize verilen sürenin sonuna geldik.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Haftaya görüşmek üzere.
İşte Bilun kapatıyor dükkanı. E, görüşmek üzere haftaya kadar, bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.